iki bin yirmi üç sonbaharında Bursa'nın çam ormanları kıyısında yıllardır kapalı duran eski bir kız yurdu yeniden açıldı. Restorasyon bitmişti. Ama garip şekilde sadece sekiz öğrenci kabul edilmişti. İlk gece öğrenciler fark etti. Burası yalnızca eski değildi, bir şekilde canlıydı. Melis yeni gelenlerden biriydi. Odasına yerleşirken gardırobun altına sıkıştırılmış tozlu bir defter buldu. Sayfalar çocuk el yazısıyla doluydu. Her sayfa bir isimle başlıyordu. Ardından tüyleri diken diken eden birkaç cümleyle bitiyordu. Son sayfa boştu. Üzerinde yalnızca şu iki kelime vardı. Bir sonraki. O gece ışıklar üç kez yanıp söndü. Elif'in yatağının altından eski bir kaset çalar bulundu. Kasetin içinde bir çocuk sesi duyuldu. Ben çıkamadım ama sen çıkabilirsin. Eğer ismini bırakırsın. Sabah olduğunda yurt bir kişi eksildi. Daha garibi kimse o öğrencinin adını hatırlamıyor. Sanki hiç var olmamış gibiydi. Melis tekrar deftere baktığında boş sayfa artık doluydu. Yeni bir isim yazılmıştı. Ve görünüşe göre Melis. Sıra Melis'e gelmişti. Sonraki günlerde her gece birinin ortadan kaybolduğu, geriye sadece rüyalardaki boğuk çığlıklar, koridorlarda yankılanan ayak sesleri ve deftere kazınmış isimler kaldı. Bir süre sonra Melis burada kalanların Araf'ta hapsolduğunu fark etti. Ne tamamen ölüydüler ne de yaşamın içinde. Her biri sıranın kendisine gelmesini bekliyordu. Lanetin kırılması için son gelen öğrencilerin defteri tamamlaması ve bir sonraki kurbanı çağırması gerekiyordu. Melis son sayfayı doldurdu. Ama kendi ismini yazmadı. Başka bir isim yazdı. Seninkini.